Şu an Erciyes Üniversitesi kampüsü içindeyiz. Üniversitemizi yakından tanımaya ne dersiniz? Hadi hep birlikte gezelim. 15 Temmuz Caddesi'ndeyiz. İlk olarak Astronomi ve Uzay Bilimleri Gözlemevi Uygulama ve Araştırma Merkezi'ne geçiyoruz. Bu gördüğünüz yer radyo astronomi alanında Türkiye'nin tek, optik astronomi alanında ise iki optik teleskopuyla faaliyet gösteren gözlemevi olma özelliğine sahip. Özel günler ve etkinliklerde buraya gelerek gökyüzünü gözlemleyebilirsiniz. Sırada rektörlük binamız var. 45 yıllık bilgi birikimi, 50 binden fazla öğrenci kapasitesi, güçlü, tecrübeli, dinamik, akademik ve idari kadrolarıyla siz değerli öğrencilerimizi karşılamaya hazırız. Peki ya siz hazır mısınız?